Merhaba arkadaşlar, bugün 5. Sınıf MEB Yayınları sayfa 248 ve 249'daki ünite değerlendirme kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Kare zemin üzerinde verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş arkadaşlar bize. A şıkkına bakarsak M doğrusu paraleldir K doğrusu demiş. M doğrusu burada bakın. K doğrusu burada. Bunlar paralel doğrular değil, kesişen doğrular arkadaşlar. O yüzden A şıkkımız yanlış. B şıkkımıza bakarsak M diktir D doğrusu demiş. M burada. D doğrusu ise burada. Bunlar kesişen ama dik kesişen değil arkadaşlar. Dik kesişmesi için artı şeklinde oluşması lazım. Tam 90 derecelik açıyla kesişmesi lazım. O yüzden burada öyle bir şey söz konusu olmadığı için B şıkkı da yanlış. C şıkkına bakarsak N doğrusu diktir P doğrusu. N doğrusu burada. P doğrusu ise burada. Bakın tam artı oluştu. Yani burada 90 derecelik bir kesişme var söz konusu. O yüzden burada diklik söz konusudur arkadaşlar. Yani C şıkkımız doğru. N doğrusu P doğrusuna diktir ifadesi doğru olacak. Birinci sorumuzun cevabı C şıkkı çıkmış oldu. D'yi de hızlıca incelersek K doğrusu paraleldir P. K doğrusu burada. P doğrusu burada bakın. Paralel mi? Hayır. Bir noktada kesişen doğrular paralel olması için eşit mesafeli olmalı aralarında. Burada K paralel P ifadesi yanlış. Sadece C şıkkı N diktir P ifadesi doğru olduğu için birinci sorumuzun cevabı C şıkkı çıkmış oldu arkadaşlar. İkinci sorumuza geçtik. Kareli bir zeminde C noktası B noktasının 3 birim sağında 1 birim yukarısındadır. B noktası da A noktasının 2 birim solunda 3 birim aşağısındadır. Buna göre A noktasının C noktasına göre konumu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi kareli bir zemin istediği için burada bizim çizmemiz gerekir. Birazcık kareli bir zemin çiziyoruz buraya. Şöyle kareli bir zemin çizelim. Evet. Bir daha çizebiliriz. Kareli bir zemin çizelim önce. Evet. Kareli zeminimizi çizdik. Şimdi ifadelere bakacağız ama burada şuna dikkat etmeniz lazım. Önce ikinci ifadeden başlamam lazım. B noktaları ortak olduğu için. B ikinci cümleye baktığımda önce B noktası da A noktasının 2 birim solunda 3 birim aşağısında. Cümledeki hep ikinci noktadan başlamamız gerektiğini unutmuyoruz. O yüzden A noktasını başlangıç noktası olarak herhangi bir noktaya yerleştirelim. A noktası burası olsun.
Şu noktaya A noktası dedim. Diyor ki 2 birim solunda 3 birim aşağısında B noktası var. İkinci noktadan başlamayı unutmuyoruz. 2 birim solunda 3 birim aşağısında B noktası varmış. O zaman 2 birim soluna gidip 1, 2 birim sola gittim. 3 birim aşağıya in dedi. 1, 2, 3 birim aşağıya indiğimizde burada da B noktası olduğunu söylüyor. Şurada buna dikkat edin arkadaşlar. İkinci söylenenden birinci söylenene doğru yol almam gerekiyor. Şimdi birinci cümleme geçtim. Demiş ki C noktası B noktasının 3 birim sağında 1 birim yukarısında. İkinci söylenen B olduğu için B'den yola çıkarak C'ye ulaşacağım. 3 birim sağına 1 birim yukarısına. 1, 2, 3 birim sağa gittim. 1 birim yukarıya çıktığımda şurada da bir C noktası varmış. Bakın burada tersten işlem yapmam gerekir. A ve C'nin konumlarını buldum, belirlemiş oldum. Diyor ki bize A noktasının C noktasına göre konumu. C'yi ikinci söylediği için C'den A'ya doğru gitmemiz gerekir. C'den A'ya doğru gidersek nasıl gitmem gerekir arkadaşlar? Önce bir birim sola, sonra da 1, 2 birim yukarıya çıkmam lazım. Yani bir birim sol, 2 birim yukarı bizim cevabımız olacak. Bir birim sol, 2 birim yukarı A şıkkında cevabımız mevcut. İkinci sorumuz birazcık zor bir soruydu arkadaşlar. Çünkü burada hangi noktadan başlamamız gerektiği, A noktasında önce yerini belirleyip diğer noktaları tespit etmemiz gerektiği dikkat gereken bir kısım. A noktasından başlarsak eğer B'yi belirledikten sonra C'nin noktasını belirleyebiliyoruz. Sonra da A ile C'nin birbirine göre konumlarını belirlemiş oluyoruz. Her zaman ikinci noktadan başladığımızı unutmayalım dedik. O yüzden bir birim sol, iki birim yukarı cevabımız olmuş oldu ikinci sorunun cevabında. Üçüncü sorumuza geçtik. Noktalı kağıtta verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? LTK açısı dar açıdır. Bakalım. LT ve K açısı dar açıdır. Doğru. 90 dereceden küçük açılara dar açı diyoruz. A şıkkımız doğru bir ifade arkadaşlar. İkinci B'ye baktım. MTO açısı dik açıdır. MTO açısı, bakın burası dik açı arkadaşlar. Çünkü 90 derecelik bir açı var arada. Gözle görebiliyoruz. MTO açısı bir dik açıdır. Bu da doğru. C şıkkına geçersem PTM geniş açıdır. PTM açısı, evet, bu açı gördüğünüz gibi 90'dan büyük, yani geniş açıdır. C şıkkımıza doğru. Geriye sadece D şıkkımız kaldı. Bakalım. NTL dik açıdır. NTL açısını söylemiş. NTL açısı dik açı değil bakın. 90'dan birazcık küçük. Eğer NTK deseydi dik açı olurdu. Ama NTL açısı 90'dan biraz küçük bir açı. Bu bir dar açıdır arkadaşlar. Dar açı. Ama burada dik açı demiş. Hayır, yanlış. O yüzden yanlış olan şıkkımız D şıkkı olması gerekiyor 3. sorumuzun cevabında. 4. sorumuza geçtik.
Yanda verilen noktaların hangi ikisi birleştirildiğinde oluşan doğru parçası AB doğru parçasına paralel olur? AB'ye paralel olması isteniyor. Yani her noktalarındaki mesafenin eşit olması lazım. Uzaklıkların birbirine eşit olması lazım. Aynı zamanda hiçbir noktada kesişmemeleri lazım. Deneyelim. G ve H dedi. G ve H'yi birleştirdiğimde bakın bunlar tam paralel değil. Her noktadaki mesafeleri eşit değil. O yüzden GH sağlamadı. A şıkkımız elendi. CG demiş B şıkkında. CG'yi birleştirirsem bu zaten hiç paralel olma ihtimali yok. Mesafeler eşit değil. O yüzden B şıkkımız da elendi. EC dedi. EC'yi birleştirdiğimizde biraz paralel gibi dursa da tam paralellik söz konusu değil. Bu EC riskli bir şık arkadaşlar. Paralel gibi dursa da paralel değil. D'ye bakın. C ve D demiş. C ve D'yi birleştirdiğimizde tam bir paralel. Hatta buna eş bir doğru parçası bu. Aynı zamanda da paralel bir doğru parçası olduğunu görüyorsunuz. O yüzden CD paralel bir doğru oluşturur. CE çok yakın, paralel gibi gözükse de hafiften bir eğim var. O yüzden CE ve EC sağlamıyor C şıkkındaki. O yüzden sadece D şıkkımız bu ifadeyi sağlamış oldu. Burada EC'ye dikkat edelim. DC olacak cevabımız. C şıkkı işaretleyenler olmuş olabilir ama cevabımız D şıkkı olması gerekiyordu dördüncü sorunun cevabında. Beşinci sorumuza geçtik. Şekildeki çokgenin herhangi bir köşegeninin çizilmesiyle aşağıdaki çokgenlerden hangisi elde edilemez? Deneyelim arkadaşlar. Mesela PN köşegenini çizdiğimizde oluşan çokgenler, bakın burada 1, 2, 3 üçgen oluştu. Diğer tarafta 1, 2, 3, 4, 5, altıgen oluştu. Yani altıgen oluşabilirmiş. Şu an C şıkkımız oluştu. Elde edilemezi sormuş. Bir de şuradan çizelim. P'den M'ye çizelim. Burada oluşan çokgen 1, 2, 3, dörtgen. Yani dörtgen de oluşabilir. Bu tarafta oluşan 1, 2, 3, 4, 5, beşgen de oluştu. Altıgen de biraz önceki çizdiğim şekilde oluşmuştu. Yani dörtgen, beşgen, altıgene ulaştım. Ama yedigen hiçbir türlü oluşmuyor arkadaşlar. P ile L'yi birleştirdiğinizde de oluşmaz. P ile K'yı da birleştirdiğinizde oluşmaz. Yedigeni elde edemiyorum ama diğerlerini çizimlerimizde dörtgen, beşgen, altıgeni elde etmiş olduk. O yüzden cevabımız 5. soruda D şıkkı olması gerekecek. 6. soruya geçtik. Şekle göre aşağıda verilen hangi üç noktanın birleştirilmesiyle bir dik üçgen oluşur demiş. Deneyelim. ABF. Bakın ABF'yi birleştirdiğimizde tam bir dik üçgen oluşmuyor. Yakın bir değer ama tam dik üçgen değil.
BED, B şıkkına baktığımda BED noktalarını birleştirdiğimde bakın bu bir dik üçgen. Burası 90 derece ile kesiştiği gözüküyor. Bu bir dik üçgeni sağlar arkadaşlar. O yüzden cevabımız B şıkkı olması lazım. Bize bir dik üçgen oluşması istendi. BED'yi birleştirdiğimizde dik üçgen oluşmuş oluyor. Diğer şıkları da FCA'yı birleştirdiğimizde yine dik üçgene yakın ama şuradaki açı tam 90 derece değil. DBF'yi birleştirdiğimizde yine 90 dereceye yakın ama tam şu açı 90 derece değil. Sadece sağlayan şık B şıkkı olacaktı. BED çizdiğimizde bir dik üçgen oluşmuş oluyor 6. sorunun cevabında arkadaşlar. 7. sorumuza geçtik. İzometrik kağıtta verilen üçgenlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. ABE eşkenar üçgendir. ABE üçgeni, ABE üçgeni eşkenar üçgendir. İkizkenardır arkadaşlar. Şu iki kenar birbirine eşit görüldüğü gibi. Ama üçüncü bir B'nin bunlara eşit olup olmadığını soruda bize söylememiş. Biz de bunu anlayamayız. O yüzden doğrudur diyemiyoruz A şıkkı için. İkinci ifademe geçersem ADE üçgeni dar açılı üçgendir. ADE üçgeni, şuradaki üçgen dar açılı demiş. Hayır. Gördüğünüz gibi D açısı geniş bir açıya sahip. 90 dereceden büyük. O yüzden geniş açılı bir üçgen. Bu da yanlış. C'ye geçersem ADC çeşitkenar üçgendir. ADC üçgeni çeşitkenar üçgendir. Bu da yanlış arkadaşlar. Görüldüğü gibi iki kenar birbirine eşit. Üçüncü kenar belli değil ama iki kenar birbirine eşit. Bu en az ikizkenar bir üçgen. O yüzden çeşitkenar üçgen diyemeyiz. C şıkkımız da yanlış. D şıkkına bakarsam ACB geniş açılı üçgendir. ACB geniş açılı üçgendir. Doğru arkadaşlar. Bakın ACB açısında C açısı 90 dereceden büyük. Yani bu bir geniş açıya sahip. O yüzden geniş açılı bir üçgen diyebilirim. Sadece doğru şık D şıkkında mevcut arkadaşlar. 7. sorumuzun cevabı D şıkkı olması gerekiyor. 8. soruya geçtik. Noktalı kağıtta verilen <clears throat> K noktasını verilen noktalardan hangisinde birleştirilen doğru parçasının uzunluğu YZ doğru parçasının uzunluğundan farklıdır demiş. Şimdi K noktasıyla verilenlerden birleştirerek YZ doğru parçasını farklı bir doğru parçası eşit oluşturmamız istenmiş. Önce YZ'nin konumlarına bakalım birbirine göre. 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3, 4 birim. Yani 3'e 4 birbirine göre konumları. O zaman birleştireceğimiz iki noktanın da 3'e 4'ü sağlaması lazım. Yönü veya şekli önemli değil. 3'e 4'ü sağlarsa eşit diyebiliyoruz. Farklı olanı bulmaya çalışmamız lazım. KT'yi birleştirdim.
Bakalım 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Bakın 3'e 4'ü sağladı. KT o zaman buna eş bir doğru arkadaşlar. O zaman T elendi. S ile birleştirirsem şöyle silelim. 4'e 3'ü aklımızda tutuyoruz. KS'yi birleştirdim. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Bakın bu da 3'e 4'ü sağladı. Yönü önemli değil, sırası önemli değil. 3'e 4'ü sağladığında eşittir diyorum. O zaman KSD eşit. Diğerini birleştirelim. K ve R'yi. K ve R'yi birleştirdiğimizde 4'e 3'ü veya 3'e 4'ü sağlayacak mı? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4'e 3'ü yine sağladı gördüğünüz gibi. O zaman K ve R noktaları da yine buna eş bir doğrudur. O zaman sadece P noktası geriye kalmış oldu. Ona bakarsak K ve P 4'e 3 sağlayacak mı? 1, 2 birim. 1, 2, 3, 4. 4 sağladı ama 2 sağlamadı. Bakın 4'e 3 olması lazım. O zaman P noktası K noktasıyla birleşirse YZ'ye eşit olmaz, farklıdır. O zaman P noktası birleştirildiğinde olmaz diyebiliriz. Birleştirildiğinde farklı çıkar şeklinde cevabımızı bulmuş olduk. P noktası olacak. Diğer noktalarla birleştirdiğimizde 4'e 3'ü sağladı. Sadece P noktası ile birleştirildiğinde farklı çıkmış oldu. YZ doğru parçasının uzunluğundan diyoruz. 8. sorumuzun cevabı da bu şekilde belirlenmiş oldu. 9. sorumuz, son sorumuza baktık arkadaşlar. Yandaki şekilde ABCD kare, KCDL paralel kenardır. ACK açısı 35 derece. Hemen bunun yerini tespit edelim. ACK açısı 35 dereceymiş. Şurası. CDL açısı CDL. Bize şuranın ölçüsünü sormuş, tamamını. Şimdi verilenleri kullanırsak ABCD kare ise arkadaşlar, karenin bir iç açısı 90 dereceydi burası. Burası 35 ise bu açıyı bulabilirim. 90'dan 35'i çıkarıyoruz. 0'dan 5 çıkmaz, 10'dan 5 çıktı 5. Burada 8 kaldı. 8'den 3 çıktı 5. Yani 55 derece olarak burayı buldum. Şimdi bu açıyı bulmak için paralel kenarın özelliğini kullanıyorum. Paralel kenarda karşılıklı açıların toplamı 180 dereceydi. 55 ile bu açının toplamı 180 yapacak. O zaman 180'den 55'i çıkararak soru işaretli yeri bulabiliriz. 180'den 55'i çıkarıyorum.
0'dan 5 çıkmaz, 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı burada, 7 kaldı, 7'den 5 çıktığında 2. Burada da 1 aşağıya indi. Yani soru işaretli kısım CDL açısının ölçüsü arkadaşlar 125 derece olarak bulunmuş oldu. CDL açısının ölçüsü eşittir 125 derece olarak yazmış olduk 9. sorumuzun cevabında arkadaşlar. Ve 248 ve 249'daki ünite değerlendirme kısmını çözmüş olduk. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.